yüz elli günde dereceden herkese merhaba. Bugün ne yaptım onu göstereceğim. Ee, açıkçası bugün hiçbir şey yapmadım neredeyse. Sadece sabah deneme vardı. Sonuç da güzel gelmedi. yetmiş falan geliyor. Zaten o bir moral bozdu. Çünkü bir önceki deneme seksen seksen küsur geliyordu. Bu yetmişe düşünce bir üzmedi değil. Bazen olmayabilir. Ee, bazı garip grup hatalar. Türkçe otuz, sosyal on, matematik yirmi üç mü ne? Fende on küsür bir şey geliyordu. Yani toplam yetmiş küsür falan geliyor. Ekstra olarak bir buçuk saat bir geometri çalıştım. Şöyle çıkmış soru tarzı, eşlik benzerlik soruları. Onlardan çalıştım biraz. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Hani böyle bazı günler içinden hiçbir şey yapmak gelmez ya, canın çok sıkkın olur. Böyle oturamazsın. Bir şeyini bazı şeyler üzer ya. İşte bugün de o günlerden de. İnsan üzülüyor bazen, yapacak bir şey yok. Ne kadar çalışsan da herkes üzülebilir yani. Bugünlük böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, çalışmamızı böyle tamamlayacağız. Görüşmek üzere.